Boyalı olmayan karelere birden yediye kadar bir ve yedi dahil birer kez yazılacaktır. Karelerin dışında verilen sayılar satır ve sütunlardaki sayıların çarpımına eşittir. Buna göre A artı B kaçtır? Yani diyor ki şu iki kutuya yazdığım sayıların çarpımı aynı satırında karelerin dışında bulunan kırk ikiye eşit. Şu sütunda iki tane kutu var boyalı olmayan. Bu ikisinde yazan sayıların çarpımı on dörde eşit diyor. Diğerleri de aynı şekilde. Buna göre A'yı ve B'yi bulalım. Ben buraya birden yediye kadar üç, dört, beş, altı, yediye kadar sayıları yazdım. Şimdi yerleştirdikçe buradan sileceğim. Başarılı gençler, hangi iki sayının birden yediye kadar söylüyorum. Hangi iki sayının çarpımı kırk iki? altı ile yedinin. O halde buralardan biri altı, diğeri yedi olacak. Ama hangisi buraya, hangisi buraya? E şu sütuna baktığında burada kaç var? on dört var. Buradaki sayıyla buradaki sayının çarpımı on dört. on dördün çarpanlarında yedi var. O halde kesinlikle yedi buraya yazılıyor. altı buraya. altı kere yedi kırk iki. Bu ikisini eledik. yedi ile hangi sayının çarpımı on dört? ikinin. O halde iki buraya. ikiyi de eledik. Geldik buraya ve buraya. Şimdi burada düşüneceğiz. Yerlerine koyup olmazsa kaldırıp yeniden başka sayı yerleştireceğiz karelere. Ben buraya altı, buraya dört versem. Bak niye? Çünkü burada da yirmi dört var, burada da yirmi dört var. İkisinin de dört sayısı nedir? Çarpanıdır. O halde ben dördü buraya versem altı ile dördün çarpımı yirmi dört. Buraya hangi sayıyı yazmalıyım? biri. üçünün çarpımı çünkü yirmi dört. Şu durumda dört ve bir de gitti. Geldik buraya dört çarpı iki sekiz. sekize üçü çarparsam yirmi dört eder. O halde üç de buraya yazıldı. O da gitti. Geriye ne kaldı? beş. beş de buraya yazılıyor. beş ile birin çarpımı beş. üç kere beş on beş. A on beş, B beş toplarsam ne eder? yirmi.